Midilli'de kazanlar kaynamış. Ahali feryatlarda. Kuşatmayı tez vakitte yaramazsak devleti aliyede tepemize çöker. Oruç, verelim şu kefereyi gitsin alalım Midilli'yi. Vaziyet böyle uzadıkça neticesi fena olabilir.
Onlar kuşatmayı kaldırmadan Leonardo'yu veremeyiz ağam. Yoksa bunlar bir itlik yapabilirler. Ben de bilirim mühlet olana kadar üzerimize geleceklerini ama bu çatışmadan galip gelene kadar dayanacağız. Sen benim konağıma nasıl destursuz girersin?
Ya sen ne işler çevirirsin İskenderiye'de? Venedikli Leonardo'yu esir almışsın. O adam yüzünden Memlük devletinin de başı Hristiyan devletlerle belaya girer. Biz buna müsaade etmeyiz. Derhal Leonardo'yu teslim et.
O kafirler senin gözünü iyice korkutmuş belli ki. Ama bizim ne sizden ne de onlardan bir korkumuz var. Leonardo İskenderiye'de değil. Bulabilen varsa gelsin alsın haydi.
Ya siz kendinizi ne zannedersiniz? Haddinizi bilin. Koca devletlere kafa tutarsınız. Memlük devletinin de başını belaya sokarsınız. Bunun bedelini yedi sülalenize ödetirler. Derhal teslim edin Leonardo'yu.
Duymaz mısın Hızır'ın dediğini? Leonardo İskenderiye'de yok. Bu mesele de seni alakadar etmez. Şimdi al askerlerini defol git konağımdan. Bizi kılıç çekmeye mecbur bırakma.
Konağın her tarafını arayın.
Kılıcına davranan olursa kan çıkar.
Geri durun yoksa kılıçlarımız böğrünüze girer.
Sana Leonardo yok dedik. Haddini aşma Karabay.
Ben İskenderiye emiriyim. Böyle mühim bir hadise olduysa şüpheli her yeri arama salahiyetim var.
Eğer bulamazsanız buradan defolup gideceksiniz. Bir daha da bu meseleyle karşıma çıkarsan seni ezer geçerim Karabay. Leventler, siz de gidin askerlerle.
Koskoca adamı o sandığa mı saklayacak ola? Kaçıl şuradan şimdi, duvarda izin çıkarmayayım senin.
Babanın paçavrası mı sanarsın da yer atarsın sancağa it! Yürü! Yok işte burada. Çıkın gidin. Yoksa kılıçla ite ite püskürtürüz. Hadi!
Oo, oo. Haremlik kapısıdır bura. Ne yaparsın?
Ya buraya sakladıysanız?
Elin kafir adamlarını haremlik odasında mı saklayacağız? Siz bizi ne sanırsınız? Aradınız, bulamadınız işte. Haydi yallah şimdi. Haydi!
Dikilmeyin kazık gibi. Haydi!
İçeride yok Emir Hazretleri.
Bir daha sakın ola bu meseleden dolayı hadsizlik etmeye kalkma Karabay. Daha evvel de dedim, bu sefer ezer geçerim.
Leonardo'yu bulana kadar baş şüpheli sizsiniz. Ben de elimden gelen her şeyi yapacağım. Eğer Leonardo elinizde çıkarsa ölümlerden ölüm beğenin.
Oruç onu kesin mahzeninde saklıyordur.
Tahmin ettiğimiz gibi Leonardo meselesi burada daha çok su kaldıracak. Kafirlerle bir olup dört koldan saldırmaya başladılar.
Madem her koldan harekete geçtiler, mühlet dolana kadar her an her şey olabilir o zaman. Ben derim ki bu kalleşlerin topunu hiç beklemedikleri yerden vuralım ağam.
Ne düşünürsünüzdür?
Biz Midilli'ye varıp kuşatmayı yaralım ağam. Böylece hem Leonardo elimizde olur hem de Midilli. Elleri kolları iyice bağlanmış olur.
Doğru dersin. Doğru dersin ama Midilli'yi hem karadan hem de denizden kuşattılar. İçeri nasıl gireceksiniz?
Burada kalmaktansa gidip canla başla cenk etmek daha evladır.
Bizden imdat bekleyen insanlar vardır ağam. Bir an evvel varmak gerek.
Evet. Zor olacak biliriz ama elimizden geleni yapmaktan başka çare yoktur.
İt itliğini yapmakta. O vakit kurt da kurtluğunu yapacak. Yolunuz çetin, işiniz zordur. Ama hamleye hamle gereklidir.
Bu kalleşler rahat durmaz ya reis. Mutlaka başka yollara tevessül edeceklerdir. Biz ne yapacağız şimdi?
Tilkinin izi bellidir İlyas. Biz de onları kurt kapanına çekeceğiz.